Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem hava durumu videosu çekeceğiz, hem de oyun oynayacağız. Yani bugün hem hava durumu videosu, şimdi oyun videosunu sonraya bırakmayacağım. İlk önce hava durumu videosu çekeceğiz. Daha sonra oyun oynayacağız. Şimdi videomuza geçelim. Kar yağışı geliyor mu? Gelirse ne zaman gelir? <clears throat> Gibi soruların cevabı belli. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. M G M'nin vermiş olduğu tahminlere bakacağız. M G M bile vermiş. Bakın, altı Şubat'ta bir soğuma var. Bu soğuma İstanbul'a sulu kar getirme ihtimali yüksek. Yani İstanbul'a yük- yüksekleri kar yağışı olabilir. Yarın biliyorsunuz ki Şubat'ın son günü. Ee, daha sonra Ma- Ma- Mart ayına gireceğiz. Sıcaklıklar yüksek değerlerinde on sekiz dereceler var. Çankırı illerde. <clears throat> Çankırı ve Kırıkkale on sekiz yirmi derecelere kadar da çıkıyor. Ka- Karadeniz'in kıyısı on üç on dört derecelerde. Şu çok soğuk değil. Ama geceler dört ile iki arasında iki, iki derece gece. Doğu Anadolu'da Ardahan eksi yirmi derece. Erzurum eksi dokuz. Çok soğuk gene de. Yani çok soğuk olmasa da yine de soğuk olma ihtimali yüksek. Yarın İstanbul'u on altı derecelerde çıkabilir. Çıkabilme ihtimali de zaten yüksek dedik. on dokuz derecelere kadar çıkabilir.
Cuma günü ne olacak hocam? Cuma günü yirmi üç derecelere kadar çıkabilir. Karadeniz'in kıyı kesimlerinde on beş derecelere kadar çıkıyor. Doğu Anadolu'da eksi on yedi, eksi on dereceler ihtimali söz konusu. Yağış olmayacak. E, ülke genelinde tamamında seksen bir ilde. Cumartesi günü yağışlar başlıyor yavaştan. Kütahya, Eskişehir gök gürültülü sağanak olma ihtimali yüksek. Nevşehir, Aksaray, Çankırı, işte Karaman, Konya, Çankırı, e, bu o, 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 Bolu civarı gök gürültülü sağanak yağışı olacak ama yine de derece yüksek. on sekiz on iki derecelerde. Ee, onun dışında Doğu Anadolu'da yağış beklenmiyor. Pazar günü hafiften e, İç Anadolu'ya gelen yağış artık yağmur olaraktan düşüyor. Havalar çok soğuk olmasa da Erzincan'da kara karışık yağmur ihtimali var. Onun dışında e, Karadeniz'e kıyı kesimlerinden de bir hafif yağmur. E, Pazartesi günü Ardahan ve, ve Kars e, e, ilinde hafif kar yağışı olacak. Yine sıcaklıklar ortalamanın üzerine çıkacak. Ama daha sonra altı Şubat'ta bakın sulu kar geçişi olabilir. Hatta sulu kar geçişi Ankara'ya kadar gelmiş. altı Şubat Çarşamba günü. Dikkat! Yükseklerinde hafif kar olacak. Hiç kırasa bakmama gerek yok ama yani bir bakalım isterseniz. Yani aslında gerek yok. Ama soğuk havaların ne zaman geleceği belli değil. <clears throat> Şimdi şöyle bir bakalım. Yarın sağanak yok ama belki Cuma günü saat üç gibi, altı gibi İzmir'in kıyı kesimde yağmur olaraktan e, inecek. Daha sonra cumartesi günü Kayseri'nin yüksek kesimi hatta cumartesi gecesi ile pazar e, bağlayan gece Kayseri'nin yüksek kesimleri eğer Erciyes Dağı'nda kar yağabilir, onu da söyleyelim. sekiz Mart'ta İstanbul'da bir hafif kar söz konusu. Samsun, Sinop, hatta Karadeniz'de kıyı kesimde de öyle. Hafif kar geçişi de o, olabilir. Doğuda kar var zaten. Ee, yani soğuk olmasa da dondurucu soğukta, yani dondurucu soğukta bile şöyle söyleyeyim. Soğuk olsa da şöyle bir Win diye bir bakalım. Bakın soğuk havalar aslında İsviçre'den geliyor. Keşke Sibirya'dan ve Trakya'dan gelse bize. Çünkü bunu hiç kimse söylemiyor. Kar ne zaman yağacak, yağmur ne zaman yağacak diye soruları. Dur ya. Yani arkadaşlar bakın. Şimdi soğuk hava geliyor diye e, sevinmemeyin. Her an sistem değişebilir arkadaşlar. Hemen. Yani dersiniz ki üçüncü cemre düşecek ama toprağa doğru bir düşüş yapacak. O düşüşten sonra artık dondurma havası diyebilir miyiz? Yani doğrusu evet. Çünkü dondurma havası şimdi değil. Çünkü bu, bu kış olduğu için değil. Yani eğer dondurucu soğuklar Suudi Arabistan'a gitse, Suudi Arabistan'daki Mekke ve Medine kısmı yani ya kar alır. Yani ee, E, Allah ne derse o olur. Yani. Havalar açık ama e, altısı gibi soğuk havalar gelecek. Nereden anlaşıldı? Soğuk havalar artık iniyor. Düşüş yapıyor. İstanbul çok soğuk. Azıcık da soğuk olacak yani, değil mi arkadaşlar yani? <laughs> Azıcık da soğuk olacak çünkü soğuk olmasa yani kurak mı geçecek? Ha, kurak geçse susuz kalacağız. Bunun da bir mantığı açıklaması kesinlikle olmuştur yani. Çünkü öyle olmuyor işler. Keşke kurak geçse diye bir sözümüz yok. Yani şimdi siz diyeceksiniz ki o zaman diyeceksiniz yağışlar niye yağıyor diyeceksiniz, değil mi arkadaşlar? Çünkü bak, yağış olmasa da kurak vardır. Kurak olmasa yağış vardır ama bu sel tehlikesine de ne yapar? E, iner. Çünkü sel tehlikesi gök gürültülü fırtınadan dolayı şiddetli rüzgarlardan lodos esmesiyle birlikte rüzgar düşüşü oluyor. Yani sıcaklık düşüşü oluyor. elli aboneye de az kaldı arkadaşlar. elli abone olursak söz söz diyorum.
Ne yapacağız? Canlı yayın çekeceğiz. Tabii ki de canlı yayın çekmeme çok, çok az kaldı. elli abone olursam bu çok güzel olacak. Yani canlı yayında beni görebileceksiniz. E, oyun oynayacağız. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi de e, Angry Neighbor videosu çekiyoruz. Tamam tamam tamam. Tamam. Evet. Çok heyecanlı olacak. Şimdi ilk önce şunu aldım. Şunu aldım abi. Daha sonra şunu şöyle yaptım. Daha sonra şunu aldım. Kapıyı açtım. Bize kırmızı anahtarla çekiç. Hem kırmızı anahtar. He, uyumam gerekli.
Rocks landed on the roof or in nearby trees.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and
Ee, çıktık arkadaşlar. Ha. Son anda ha. Çıkamıyorum. Ya düştüm. Ya.
News cameraman jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim. Remarkably, all were saved, and four people were injured in one way or another. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly.
Going on a
Tropical downpour. Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain soon, soon trapped their occupants.
Şimdi kırmızı anahtar.
Jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim. Remarkably, all were four people were injured. Considered
And they were lucky actually that they had a time off.
Time. Way or another. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded.
Evet arkadaşlar. Hangi oyun çekmemi istiyorsanız e, yorum kısmından bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.